Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Alayköy'e Pet Festivali'ne gidiyoruz.
Kimlerle gidiyoruz?
Nevzat amca, Nesrin teyze, annem, ben, bir de anneannem.
Evet. Yolda çekime devam edeceğiz. Orada görüşürüz. Burası evimizin önü. Nevzat abi arabayı hazırlıyor. Berrak'la annem çiçeklere bakıyorlar. Kıbrıs'taki bahçemizi göstereyim size. Nevzat abi buraya marul falan dikmiş.
Ay biberler falan kalkmış ayağa.
Nevzat amca montunu burada unutma.
Yok, çam dedim hani. Gerçi yerlerini çok uzatmış.
Şimdi gideceğiz. Hazırlanıyoruz. Arabamız daha hazır değil. Nevzat abi hazırlıyor.
Ne diyorsun ortalarda?
Şurada Nesrin abla var.
Baba seni bağlıyor mu Ateş? Hayır. Gel. Gel. Beni mi çekiyorsun?
Sence?
Evet, seni çekiyorum. <laughs> Bugünkü gezimizi YouTube'a atacağım.
Harika. Çok güzel bir yere gidiyoruz. Sorma.
Evet.
Bugünkü şarkımızı da söylüyorum.
Açıklayın nereye gittiğimizi.
Pet Festivali'ne gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Alayköy sanıyorum.
Alayköy Pet Festivali'ne gidiyoruz.
Evet, Pet Festivali'ne gidiyoruz.
Evet.
Hadi gidelim. Hadi gel biz binelim.
Kız iş bitmemiş de arabada.
Aman bir şey değil be, sanki ne olacak?
Ben ortaya yapıyorum. Annem gel.
Tamam. Tamam, sen ortaya bin. Sen öne de gelebilirsin. Gelsene artık. Arabamız da temizleniyor yalnız. Giderken şık ve temiz olalım diye. Kraliçeler ve prensesler.
那时的你我，sitting in the car, listening to blind，走遍每个角落，只有你和我，不需要多说，笑得那么快乐。我该说些什么？停在这一刻，It's just you and me，我们两个在一生中和着爱，在这光阴而来，不停辗转，不曾停摆。面对着黑暗，有光芒在你眼中流转。时光停在最初的浪漫。
We were just two lovers。习惯了下课，你我唱这歌，Burning through the summer。沿途的景色不会再记错，别忘了每一刻。夏天的风记得，停在这一秒，It's just you and me，我们两个人。
一生都在等待，等待你的青睐，不再。
Götürmüyor. Meğerse Girne'deymiş. Yanlış bakmışım.
Evet arkadaşlar, Pet Festivali'ne giderken maalesef yoldan geri döndük çünkü çok uzakta bir köy.
Alayköy değil, Çatalköy'müş.
Nesrin abla yanlış bakmış.
Hava çok güzeldi. Aslında gidebilirdik.
Ama uzakta olduğu için istemedik ve şu an geri dönüyoruz. Başka aktiviteler yapacağız hep birlikte. Moralimizi bozmuyoruz. Geziye devam edeceğiz.
Moralin yerine gelebilir mi lütfen? Kollarını öyle yap.
Bakın bakalım.
Nereden giriyorsun? Nasıl girdin? Bak millet akın akın şeye gidiyor. Çatalköy'e gidiyor.
Ben de ev restoran.
Şimdi köylerden geze geze gidiyoruz.
Ama güzel.
Biz buraya da geldik anne, değil mi?
Aa, çiçeklere bak Ayşenur.
Evet, buraya da geldik.
Aa, ben buraya gelmedim ama çiçekler çok güzel.
Ev.
İçerideki çiçek.
Ay, çok güzel açmışlar.
Helal olsun.
Arabasıyla evli şurada biri kalmış. Arabası da kalmış, ev hepsi yıkılmışlar. Onun sahibi nerede acaba?
Nevzat abi, bizimle gezmeye gitme konusunda ne düşünüyorsun?
Efendim?
Bizimle gezmeye gitme konusunda ne düşünüyorsun?
Selam.
Başına bela olduğumuzu düşünüyor musun?
Ay saçmalama ya.
Olur mu ya? Ne alakası? Buradan mı gidiyorduk ya doğru yerlere? Yola çıkmaya çalışıyorum.
Bilmiyorum hayatım.
Evet evet.
Hadi kaybolalım.
Bence de. Biraz aksiyon.
Hadi. Bu sefer Nevzat abi bizi indirsin.
Evi bulana kadar, evi bulana kadar olacak saat 7. <laughs> Aç değil aç.
Şimdi biz festivale gidemediğimiz için karıştırmışız çünkü yakın bir konumda zannediyorduk ama uzaktaymış. Geri döndük. O yüzden deniz havası almaya geldik. Böyle bir plaja. Denize girenler var bu arada. Turistler tabii ki ama girmişler. Hava çok güzel.
Yok ki.
Ben bulurum.
Hiç görünmüyor.
Ben
Yok yok. Girme ayaklarım kum olur.
Hayal kırıklığı.
Neye niyet niyet.
Yok kızım kapatıyor küçük.
Yok, görünmüyor hiç.
Gel gel, hiç yok.
Onu olsa belli olur orada. Bak. Bak olsa belli olur.
Nasıl hazırlandı ya?
Belli olur. Hiç görünmüyor.
Ne çekiyorsun, ne çekiyorsun?
Çek.
Nasıl bir geziydi?
Güzeldi.
Serin miydi?
Serin, çok güzeldi. Hava çok güzel.
Berrak galiba istediği konfora ulaşamadı. Ulaşamadı.
Biz kendimizi hazırlamıştık ama işte.
Ama sen
Bak burası döner han olmuş Nevzat.
navigasyonu yanlış konumlandırdığın için canım. Okulda bile öğrenememişsin yani. Ha? Ne diyorsun bu konu hakkında Nesroş?
Okulda bilememiş.
Ya. Ama Alayköy nereden geldi ya?
Okulda mı?
Ben nereden gördüm o Alayköy'ü?
Bir Alayköy'de de vardı. Küçük çaplı.
Bir gidip baksa mıydık?
Ya.
Selam.
Şimdi gezimiz tamamlanamadığı için kahve içmeye geldik. Şöyle gemi geçiyor. Göstereyim size. Çok güzel bir manzara var.
Annem özellikle Akgünleri çekiyor. Buraya inebiliyor muyuz?
Liman bu tarafta. Gemi gidiyor.
Ayşenur. Günler gidiyor. Bizim geldiğimiz gemi mi acaba?
Bilmem.
Biz böyle bir gemiyle geldik. Ama bir daha gelmem ben.
Şimdi hep birlikte kahve içeceğiz. Nesroş, bugünkü gezimizi nasıl buluyorsun?
Hayal kırıklığı.
Neden hayal kırıklığına uğradın Nesroş?
Ben köpüşler için hazırlamıştım kendimi. Çok hazırlamıştım hem de.
Küçük yavrular olurdu belki okşardık. Görürdük onları.
Ne güzel deniz kenarına oturduk.
Neyse ki anne kedi köpüş gördüm.
Nerede gördün?
Yolda.
<laughs> Yolda.
Yolda. <laughs> Onu tutturup alsaydık.
Durmuş muydu?
<laughs> Onun adını Durmuş Hatice mi koyacaktık artık koyacaksak.
Duriye.
<laughs> Duriye.
Dur.
Gel buraya bizim yanımıza. Oraya ne zaman çıkıyoruz?
Buraya da oturabilirim ama
Otur oraya otur.
ay
Gel gel.
içine sıkıştı. Taşır mı beni?
Taşır.
Tabii canım.
Taşımaz mı?
Pek emin değilim.
Masalar çok güzel değil mi? Rahat oturması.
Ne seçtin? Kahvemizi içtik, eve geri döndük. Bu gezimiz bu kadardı. Evde bitiyor artık, geldik. Bilmiyorum, belki biz Berrak'la devam edebiliriz. Şimdilik eve gidiyoruz.
Arkadaşlar gezimiz yarım kaldığı için biz şimdi annemle kuaföre gidiyoruz. Annem kendine fön çektirecek. Ben de saçımı kestirmeyi planlıyorum.
Evet, çok kısa bir gezi oldu. Aslında daha çok şeyler göstermeyi planlamıştık. Bugün video çekmek istemiştik. Ama geri döndüğümüz için olmadı. Biz de devam etmeye karar verdik. Şimdi kuaföre gidiyoruz birlikte. Bunları çekeceğiz. Biraz da belki yemek videosu falan çekeriz sonra. Değil mi? Ne çekelim?
Bilmem.
Uykumuz geldi, yorulduk.
Evet.
Şimdi mahallemizde yakın kuaförümüz var, kankimiz. Onlara gidiyoruz. Orada da gösteririz.
Biz şimdi kuaförden çıktık. Berroş'un saçını göstermek istiyorum. Şöyle bir dön. Çok yakıştı. Dön dön dön. Evet. Gazimağusa'da Ertan ve Figen Kuaför, gelmek isteyenler olursa gerçekten çok memnunuz kuaförümüzden. Ben sadece fön çektirdim. Ama Berran saçını kestirdik.
Bence çok güzel oldu.
Ve çok beğendim. Bence çok yakıştı sana.
Teşekkür ederim. Ben de çok beğendim.
Ne düşünüyorsun?
Çok güzel oldu. Pek bir umudum yoktu ilk başta.
Ama güzel oldu. Şu çiçeğin dibinde dur.
Ama çok güzel oldu.
Şöyle seni bir çekeyim. Evet, poz ver.
Anne bana burada fotoğraf çeksene.
Tamam. Çok güzel.